Arkadaşlar merhabalar. Bugün LinkedIn nedir, ne işe yarar, kimler kullanmalı? Böyle genel bir bilgi vermek istiyorum. LinkedIn'in önce kelime anlamından başlayalım. İki İngilizce ayrı kelimenin birleşimi. LinkedIn bağlantılı ve ilişkili demek. In ise içeride dahil olmak demek. Yani kelime anlamı şuna geliyor. Bağlantılar ağı içinde olmak veya profesyonel bağlantılarla iç içe olmak. E, platformun adı da tam olarak aslında bu fikre dayanıyor. Bütün profesyonellerin, konusunda uzmanlaşmış kişilerin birbiriyle bağlantı kurabildiği, bilgi alışverişi yapabildiği veya iş dünyası içerisinde de görünür olabildiği büyük bir dijital ağ. Ben mecra diyorum buralara, kendi isminden yola çıkarak. Ne işe yarar? İşte kariyer gelişimi, iş ağı kurma, networking, sektör içi içerik paylaşımları, iş ilanı yayınlama ve profesyonel itibar oluşturmak için kullanılan bir mecra. Kimler kullanmalı? Kurumsal profesyoneller, bireysel profesyoneller, liderler, freelance çalışanlar, girişimciler, eğitmenler, koçlar, iş arayan veya ekip kurmak isteyenler, danışmanlık hizmeti veren kişiler. Burada ne tür içerikler öne çıkar? Yazılı gönderiler, uzun metinli içerikler, makale paylaşımı, videolu içerikler, özellikle bilgi veren kişisel <clears throat> gelişim temalı videolar ve benim en çok sevdiğim tarafı ise LinkedIn'in webinar, sunum ve eğitimlerle öne çıkıyor. Özellikle e, gerçekten konusunda uzman çok ciddi kişilerin, eğitmenlerin zaman zaman eğitimlerine denk geliyorum. Hepsi de ücretsiz oluyor. Bu olanağı çok kıymetli. Size de bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim. E, LinkedIn'in CEO'su yanlış hatırlamıyorsam Ryan Roslansky'ydi. Bir yanlışım varsa düzeltin lütfen. Liderlik, iş dünyası ve kariyer trendlerine dair böyle öngörülerde bulunuyor. Özellikle genç profesyoneller, yani kişisel marka oluşturma konusunda ve epey bir bilgi verdiğini biliyorum. Birkaç tanesine denk gelmiştim. Bilginiz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu paylaşımları değerli buluyorsanız, size katkı sağladığını düşünüyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, abone olun. Sevgiyle görüşmek dileğiyle.